Herkesin aklında aynı soru var. Gümüşe ne oldu da fiyatlar bir anda böylesine fırladı? Bu sadece piyasadaki anlık bir köpük mü, yoksa çok daha büyük, çok daha derin bir şeyin habercisi mi? Gelin bu şaşırtıcı yükselişin arkasındaki ipuçlarını bir bir takip edelim ve büyük resmi birlikte görelim. Ekranda gördüğünüz bu rakam elli sekiz dolar yirmi iki sent. Bu sadece bir sayı değil. Bu bir Aralık iki bin yirmi beşte piyasaları adeta sarsan, yatırımcıları gafil avlayan o büyük fiyat patlamasının zirve noktası. Peki ama nasıl oldu da binlerce yıldır hayatımızda olan bu metal bir anda yirmi birinci yüzyılın en büyük fırtınalarından birinin tam ortasına düştü? İşte bu sorunun cevabını bulmak için adeta bir dedektif gibi iz süreceğiz. İlk ipucumuz bizi doğrudan küresel finansın kalbine götürüyor. Amerika Merkez Bankası, yani hepimizin bildiği adıyla Federal Rezerv ve para politikaları. Piyasalarda şu sıralar herkesin dilinde olan bir laf var. Büyük yeniden fiyatlama. Ne demek bu? Şu demek, yatırımcılar A B D'nin para politikasında köklü bir değişim olacağını öngörüyor ve bütün pozisyonlarını buna göre ayarlıyor. Adeta bir satranç oyunu gibi herkes Fed'in bir sonraki hamlesini bekliyor ve bu bekleyiş her şeyi yeniden şekillendiriyor. Bu grafik aslında piyasanın ne kadar emin olduğunu gözler önüne seriyor. Bakın, Fed'in faiz indirimi beklentisi neredeyse sıfırdan fırlayıp yüzde doksanlara dayanmış. Bu ne anlama geliyor? Faizler düşünce, gümüş gibi sabit getirisi olmayan varlıklar bir anda parlamaya başlar. Yatırımcılar için çok daha çekici hale gelir. Buradaki denklem aslında çok basit. Fed faizleri düşüreceğinin sinyalini verdi mi, Amerikan doları uluslararası arenada zayıflar. Dolar zayıflayınca ne olur? Gümüş, başka para birimleri kullananlar için daha ucuz hale gelir. Bu da haliyle talebi körükler. Ama durun, gümüşün hikayesi sadece parayla, finansla ilgili değil. Hatta bence en heyecanlı kısmı şimdi başlıyor. Gelin bir de gümüşün ikinci ve bir o kadar kritik kimliğine bakalım. Endüstrideki o vazgeçilmez rolüne. İşte gümüşü altından ayıran en temel şey bu. Çift kimliği. Yani hem bir yatırım aracı hem de modern teknolojinin tam anlamıyla bel kemiği. Şu an elinizde tuttuğunuz akıllı telefondan evinizin çatısındaki güneş paneline kadar sayısız teknolojinin içinde gümüş var. Bu da onu inanılmaz derecede özel ve stratejik kılıyor. Bu endüstriyel talebin nereden geldiğini merak ediyorsanız işte size somut bir kanıt. Samsung'un yeni nesil pil yol haritası. iki bin yirmi beşte pilot üretime başlanıyor, yani ilk testler yapılıyor. Sonra dev otomobil üreticilerine numuneler gidiyor ve iki bin yirmi yedide bum, seri üretim başlıyor. Bu gümüş talebinde yaşanacak patlamanın adeta ayak sesleri. Peki bu yeni piller neden bir devrim niteliğinde? Çünkü gümüş kullanımı sayesinde çok daha fazla enerji depolayabiliyorlar. Ömürleri uzuyor ve şarj süreleri inanılmaz kısalıyor.
Bu elektrikli araçlardan giyilebilir teknolojilere kadar her şeyi kökünden değiştirecek bir gelişme. Ve bu devrimin tam kalbinde ne var? Gümüş. Bu alıntı aslında piyasanın gümüşe bakış açısının nasıl kökten değiştiğini tek bir cümlede özetliyor. Gümüş artık sadece kasada saklanan değerli bir metal değil. Artık o yeşil enerji dönüşümünü mümkün kılan kritik ve stratejik bir kaynak. Ve gümüşün marifetleri sadece bataryalarla bitmiyor. Güneş enerjisi dediğimizde de başrolde yine o var. Çünkü güneş panellerinin en önemli iletken bileşeni gümüş. Yani dünya ne kadar yenilenebilir enerjiye dönerse gümüşe olan ihtiyaç da o kadar artacak. Bu kadar basit. Ancak bu enerji çılgınlığı sadece küresel değil, bizim için de çok kritik. Bakın, Türkiye'nin stratejik rotasında da tam olarak bu nokta vurgulanıyor. Devlet, yeşil dönüşüm başlığı altında yenilenebilir enerjiyi ve özellikle yerli ürün kullanım şartını, yani Y K'yı stratejinin merkezine koymuş durumda. Yani gümüşe olan talep Türkiye'nin kendi teknoloji hamlesi ve emisyon azaltım hedefleri içinde artık bir tercih değil, hayati bir zorunluluk. Tamam, finansal ve endüstriyel faktörleri gördük ama bulmacanın son ve belki de en kritik parçası eksik. Son ipucumuz için şimdi küresel siyasete, ülkeler arası kaynak mücadelesinin o çetrefilli dünyasına dalıyoruz. Düşünün, dünyanın gözü kulağı COP otuz gibi dev bir iklim zirvesinde ama ne oluyor? Ülkeler yeşil dönüşüm için en hayati malzemeler olan bu kritik minerallerin yönetimi konusunda bir türlü anlaşamıyor. Bu durum küresel işbirliğinin bu stratejik konuda ne kadar kırılgan olduğunu bize bir kez daha gösteriyor. Ve bu tabloya bakınca anlıyoruz ki bu yeni bir durum değil, adeta bir alışkanlık haline gelmiş. Kritik minerallerle ilgili zor kararlar sürekli erteleniyor. Bu ertelemeler de küresel tedarik zincirlerinde büyük bir belirsizlik yaratıyor ve daha tehlikeli bir oyuna zemin hazırlıyor. İşte o oyunun adı kaynak milliyetçiliği. Küresel bir anlaşma olmayınca her ülke önce ben demeye başlıyor. Kendi kaynaklarını korumak için ihracata kısıtlamalar, kotalar getiriyor. Yani elindeki doğal kaynakları stratejik bir koz olarak kullanmaya başlıyor. Bunun ne demek olduğunu anlamak için uzağa gitmeye gerek yok. Türkiye'deki duruma bakalım. Dış ticaret açığını dengelemek için gümüş ithalatına kota getirildi. Sonuç ne oldu? İç piyasada bir anda arz sıkıntısı baş gösterdi ve Türkiye'deki gümüş fiyatları dünya fiyatlarının çok üzerine çıktı. İşte kaynak milliyetçiliğinin somut etkisi bu. Ama bu kota kararı sadece günü kurtarmak için alınmış basit bir yasak değil. Türkiye'nin iki bin yirmi sekiz stratejik planına baktığımızda stratejik hamle programı diye çok kritik bir başlık görüyoruz. Amaç çok net: arz güvenliğini sağlamak ve dışa bağımlılığı azaltmak. Devlet diyor ki, dünyada kaynak savaşları başlarken ben elimdeki kritik metali kaptırmam ve cari açığı düşürürüm.
Bu kısıtlamalar stratejik planda gördüğümüz o yüksek katma değerli üretim ve mali disiplin hedefinin sahadaki sert bir yansıması. Şimdiye kadar üç farklı ipucu topladık: Finans, teknoloji ve jeopolitik. Şimdi bu parçaları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Gümüşteki bu akıl almaz yükselişin tek bir sebebi yok. Bu tam anlamıyla bir e, mükemmel fırtına, yani üç devasa gücün aynı anda bir araya gelmesinin sonucu. Bir yanda Fed'in para politikaları, diğer yanda teknoloji devriminin yarattığı talep patlaması ve son olarak jeopolitik belirsizliklerin körüklediği arz endişeleri. İşte bu üçü birleşince birbirlerinin etkisini katlayarak bu devasa fiyat şokunu yarattı. Bütün bunların sonucunda gümüşün tanımı da değişti. Artık o sadece bir yatırım aracı değil. Geleceğin ekonomilerini, enerji güvenliğini ve teknolojik liderliğini belirleyecek hayati öneme sahip bir stratejik varlık. Ve bu yeni tanım oyunu tamamen değiştiriyor. Peki buradan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Aslında gümüşün bu çarpıcı hikayesi bize çok daha büyük bir şey anlatıyor. Bu yirmi birinci yüzyılda kaynak savaşlarının nasıl şekilleneceğine dair bir fragman gibi. Bugün gümüşte gördüğümüz bu dinamikleri yarın lityumda, kobaltta ya da diğer nadir toprak elementlerinde de görebiliriz. Çünkü sürdürülebilir bir geleceğe giden yol bu kritik minerallerden geçiyor. Ve bu minerallere sahip olmak için verilecek mücadele önümüzdeki döneme kesinlikle damgasını vuracak. E, bu analizimiz burada bitiyor ama e, kritik mineraller için verilen küresel mücadele daha yeni başlıyor. Bugünün stratejik hikayesinin başrolünde gümüş vardı. Peki yarın bu rolü hangi belki de bugün hiç aklımıza gelmeyen sıradan bir malzeme kapacak? İşte bu sorunun cevabı küresel ekonominin ve siyasetin gelecekteki yönünü de belirleyecek. Gümüş sadece başlangıçtı. Asıl stratejik oyun şimdi kuruluyor.